Merhabalar, ben Hasan Yasin Türkyilmaz. Sizlere Skillshop'un içerisinde yer alan mobil bölümündeki büyüme için mobil deneyime yatırım yapma konusundan bahsediyor olacağım. Bu bir okuma olacak. E, bu okuma sizlere aslında oturup hepsini baştan sona okumanız yerine bir özet geçmemi sağlayacak ki siz de çabucak sorularını cevaplayıp buranın sonucuna varabilirsiniz, bitirebilirsiniz çabucak diye kısaca. Şimdi konu şu. Kullanıcıların mobil web ve uygulamalardaki yolculuğundan, iyi bir mobil deneyim oluşturma ile ilgili zorluk ve fırsatlardan, mobil deneyimin işletmeler için öneminden bahsedecek küçük bir yazı bu. Burada ilk konumuz karmaşık kullanıcı yolculuğunu anlama. Burada genelde biz pazarlama uzmanları, daha doğrusu aslında sektöre yeni başlayanlar şöyle düşünür. Biz bir reklam kampanyası düzenleriz. Web sitemizi zaten öncesinde dijital varlıklarımızı daha doğrusu kurmuş oluruz. Ama sonuç olarak biz bir hizmet ya da ürün satıyoruzdur veya talep topluyoruzdur. İnsanlar kampanyayı görür, siteyi ziyaret eder. E, sonrasında da direkt olarak ürünümüzü ya da hizmetimizi satın alır veya talep eder diye düşünüyoruz. Ama aslında öyle bir durum yok. E, bu durum dağınık orta alan adı verilen kısım içeriyor ve çok fazla burada git gel oluşturuyor. Ve farklı farklı cihazların kullanılmasını sağlıyor. Nedir? Mesela bir fikriniz var, ihtiyacınız var, talebiniz var. Ayakkabı almak istiyorsunuz. Ayakkabının birden fazla çeşidi var, markası var, boyutu var, rengi var. Dolayısıyla siz bunun için ilk önce bir ihtiyaç doğrultusunda araştırma yaparsınız. Keşif aşamasındasınız. Keşif aşamasını geçtikten sonra karar verme aşamasına geçersiniz. Ama git gel olur yani keşif aşamasına tekrar dönülebilir, karar aşamasına dönülebilir. Ödeme aşamasındayken vazgeçebilirsiniz. Başka bir şeyler keşfedersiniz. Karşınıza yeni reklamlar çıkar. Sonra tekrar başa dönüp tekrar inceleme yaparsınız. Çok nadiren hemen gördüğünüz ürünü satın almaya geçersiniz. Burada Google'ın kendisi Seval diye bir karakteri örnekleyerek masa üstünde, notebook'ta, telefonda ziyaretler gerçekleştiriyor, araştırmalar yapıyor ve sitelerde veya uygulamalarda filtreleme yaparak araştırmasını gerçekleştiriyor. Karar veriyor, gidip geri gelmeler olduktan sonra sonunda satışa yönleniyor. Dağınık orta alan bu sürekli gidip gel gelinen farklı farklı cihazların kullanıldığı alanı ifade ediyor kısaca. Mobil deneyimin satın alma sürecindeki rolünü anlama diye ifade etmiş. Az önce de ifade ettiğimiz gibi birden fazla ziyaretler söz konusu, birden fazla geçişler yani farklı farklı cihazları e, kullanması söz konusu. Mobil uygulamayı veya masaüstü web sitesini, tableti ziyaret etme gibi durumlar söz konusu burada.
Burada alışveriş oturumlarının yüzde kırk beşinde site ile uygulama arasında birden fazla kez geçiş yapılıyor diye ifade etmiş. Araştırma sonucu. Buradan bu içeriği de okuyabilirsiniz eğer zamanınız varsa. Tıklamanın öncesi ve sonrası nasıl oluyor? Biz bir kampanyayı dediğimiz gibi hazırlıyoruz. Web sitesini hazırlıyoruz. Kullanıcılar kampanyadan web sitesine, web sitesinden satışa veya istediğimiz sonucu elde etmemizi sağlıyor. Ama gerçekte dediğimiz gibi durum böyle değil. Git geller olabiliyor. Burada gelirimizi artıran unsurlardan birisi sadece reklam optimizasyonu değil. Bunu ifade ediyor aslında burada. İnsanlar reklamı görür, dokunur, siteye gider veya uygulamaya gider. Dönüşümü gerçekleştirir. Süreç normalde bu. Huni ya da pazarlama hunisi, pazarlama stratejisi, pazarlama süreci ifade edeceğimiz süreç bu. Ama biz genelde mobili optimize etmeyi unutuyoruz veya atıyorum teknik bir yeterliliğimiz yoksa es geçebiliyoruz. Veya yazılım tarafında eksik olduğu için bu konular es geçilebiliyor. Ama es geçmezsek yüzde otuzun üzerinde kar elde edebiliyoruz. Zaten buradaki bütün konu bu. Hızlı, sorunsuz ve kişiselleştirilmiş deneyim için web sitesi ve uygulamaları optimize edin ki kullanıcılar rahatlıkla git gel yapabilsin ve karar verdiğinde geri dönsün. Ben buradan memnun kalmıştım deyip ürünü alabilsin. Burada da kastettiği bu. Mobil cihazların sunduğu fırsat nasıl bir fırsat? Şöyle, insanlar çok daha fazla artık mobilde zaman geçiriyor. Nedir? Masa üstüne göre dört kat daha fazla vakit geçiriyor. Ama dönüşüm yarı oranda gerçekleşiyor masa üstüne göre. Masa üstünden satın alımlar hala iki kat daha fazla değerli diye düşünebiliriz buradan da. Ama bu iki bin on sekiz raporu yine de çok fazla fark ettiğini sanmıyorum. Çünkü hali hazırdaki müşterilerimizde de sonuçlar aynı şekilde gözüküyor. Mobil cihazların zorluklarını aşma konusu. Burada şöyle bir şey var. Yüzlerce belki binlerce artık telefon var ve hepsinin ekran çözünürlükleri farklı neredeyse. Ve hepimiz aynı interneti kullanıyor olsak da aynı derecede internete erişemiyoruz. Yani kimisi iki G ile bağlanıyor, iki buçuk G ile üç, üç buçuk, dört, dört buçuk diye gitti. Şimdi beşe de çıkacak ama e, bütün coğrafyada aynı hızda internet yok. Otobüse girdiğiniz zaman, binanın içerisine girdiğiniz zaman internet hızları değişiyor. Dolayısıyla kampanyanızı, web sitenizi, mobilinizi buna uygun bir şekilde tasarlatmanız gerekiyor, uygulatmanız gerekiyor. Ana sayfanız çok büyükse açılması zorlanacak. E, dolayısıyla ana sayfanızı hafifletmeniz gerekiyor ki hızlı bir şekilde açılsın mesela. Burada kastettiği bu. Mobil deneyim iyileştirmelerini nasıl hesap edebilirsiniz? Etkisini nasıl belirleyebilirsiniz? Dönüşüm oranlarını ölçerek.
Farklı farklı cihazlardaki dönüşüm oranlarını da ölçebilirsiniz. Bu sayede ortaya nasıl bir başarı elde edeceğinizi de görebiliyorsunuz. Burada Google'ın kendisinin sunmuş olduğu böyle basit bir formülü var. Ne kadar tıklama elde ediyoruz? Mobil dönüşüm oranımız ne? Çarpı sipariş değerimiz eşittir gelir şeklinde bir hesabı var. Bu hesabı şöyle gerçekleştirmiş. yüz bin tıklama elde ediyoruz. Yaklaşık yüz yüz elli bin lira harcarsınız belki buna. yüz bin tıklama elde ediyorsunuz. yüzde bir buçuk mobil dönüşüm oranınız var. Mobilden elde ettiğiniz satış mesela veya talep toplama. Ve ortalama bir siparişin değeri de iki yüz lira. Dolayısıyla üç yüz bin liralık gelir elde ediyorsunuz. Ek olarak eğer yüzde sıfır nokta beş dönüşüm oranınızı artırırsanız, yani yüzde ikiye ulaşırsanız geliriniz dört yüz bin liraya ulaşıyor. yüz bin liralık bir artışla, yani yüzde otuz bir artış elde ediyorsunuz. Kısaca dönüşüm oranı artırmak sizler için bir avantaj olacak. Buradan bunu ifade ediyor. Bu anlattıklarımız doğrultusunda burada birkaç tane soru var. Onları cevaplamanız gerekiyor. Marka etkisi denilen bir şey var. Burada markanın etkisi, insanların konuşması, birbirine aktarması, ağızdan ağza pazarlama ya da kulaktan kulağa pazarlama gibi çalışmaları da aslında sunarsanız, arama motoru optimizasyonunu da sağlarsanız, insanlar ürünleri aradıkları zaman aklında bir marka olacak, e, fenomenin bahsetmiş olduğu içerik ürün olacak veya hizmet olacak veya Google'da aradığında belirli bir kategoride insanların aklına düşmüş olacaksınız. Aynı şeyi biz reklamda da sağlıyoruz zaten. Bunun sayesinde sadece ürünün reklamı ve web sitesinin iyileştirmesi değil, diğer konular da var, sosyal etkiler de var, marka etkisi de var, insanların yönlendirmeleri de var. Bunları da hesaba katmanız gerekiyor kısaca. Dolayısıyla gücünüzü ancak, gelirinizi ancak bu şekilde artırabileceksiniz. Dönüşümleri artırmaya yönelik fırsatlar da mevcut. Ama biz bunu nasıl anlayabiliriz veya ortaya çıkarabiliriz? Öncelikle ekibinizle konuşmanız gerekir. Bizim bir dönüşüm oranı hedefimiz var mesela yüzde dörde ulaşmak gibi ya da yüzde üçe ulaşmak gibi. Ekibinizle paylaşırsınız. Nerede iyileştirme yapacağınızı farklı kafalardan duymuş olursunuz. Masa üstünde farklı bir dönüşüm oranı olacaktır. Mobilde farklı. Bunları birbiriyle kıyaslamanız, karşılaştırmanız gerekir. Yapabileceğiniz bir iyileştirme varsa buradan yine çıkarabilirsiniz bir şeyi. Masa üstünde ne var da fazla, mobilde ya da neden az, bunları görebilirsiniz. Ama bunu görmenin farklı bir yolu daha var. Oturup kendi sitenizden bir sipariş vermeniz veya talep oluşturmanız, bir sorunla karşılaşırsanız zaten direkt olarak görüp onun iyileştirmesini sağlarsınız. Ek olarak sitenizi test etmeniz lazım. Nasıl? pagespeed Insights diye bir araç var. Sitemi test et ya da testwithmobile diye bir araç var. Bunlar Google'a ait. Search Console'un kendi içinde testler var. Ee, Google S E M'in içerisinde, Google Ads'in içerisinde böyle bir araç var. Ek olarak başka araçlar da var. S E M gibi, S E M, pardon, semrush gibi, Ahrefs gibi, Moz gibi. Daha bir sürü paralı araçlar var. S E O Power Suite gibi mesela. E, ya da Web S E O, Web S E O diye bir araç var yine. Bunların hepsi arama motoru optimizasyonu ile ilgili veya dijital rekabet analizi ile ilgili araçlar. Bunları da kullanarak sitenizdeki, e, size dönüşümleri artıracak fırsatları gösteren, e, sonuçları, analizleri, raporları çıkartacaktır. Şimdi bütün konu bu kadar. Burada temel çıkarımlarından bahsetmiş. Kısaca konu, konudan da bahsedeyim ve sonra altında bir test daha var. Onu da cevapladığınızda bu konuyu bitirmiş oluyorsunuz. Nedir? Kullanıcılar mobil cihazlarda artık daha fazla vakit harcıyor ve kullanıcı yolculuğu karmaşık bir süreç olduğundan siz de süreçleri iyileştirmeniz gerekiyor. Böylelikle gelirinizi artıracaksınız. Gelirinizi yine artırmak istiyorsanız reklamı ve ilk tıklamanın ardından gerçekleşen tüm süreçleri ve deneyimi, kullanıcı ve müşteri deneyimini iyileştirmeniz gerekiyor. Ek olarak mobili iyileştirmek gerçekten zor. Ama bunu binde bir bile yapsanız size katkı sağlayacaktır. Ne kadar artı değer o kadar yüksek gelir olacak sizler için. Ne kadar o sorunları giderirseniz size katkı sağlayacak demek istiyorum aslında. Ve dönüşüm oranınızı değerlendirirseniz eksikleri görebilirsiniz. Yani bakmadığınız bir noktayı göremiyorsunuz. Dönüşüm oranını değerlendirmek için araştırmanı yapmanız gerekiyor. Rapor çıkartmanız gerekiyor. İnsanlara sorup onların düşüncelerini öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra web sitenizde ve uygulamanızda yapılacakları ortaya çıkarabilirsiniz ancak. Umarım fayda sağlamıştır. Mobil deneyimde artırarak başarıya nasıl ulaşabiliriz? Bunu anlatmaya çalıştım sizlere. Aynı zamanda Skillshop'ın bir okumasıydı bu. Teşekkürler dinlediğiniz ve izlediğiniz için.